Ay burada bir tane çok güzel bir kedi gördüm. Çok büyük. Baba kedi. Tüylü. Her yere tüy için. Tüy. Tüy yumağı. <laughs> Hadi gel. Gel bakayım. Gel. Bak ye. Mama koydum sana. İstemiyor musun sen? Ha? Ha? Ama sevdiriyor kendini bu. Büyük bir kedi ama çok uysala benziyor. Bir de sevdiriyor. Çok büyük. Kedilerin en büyüğü. Hepsi doydular, yediler. Kimisi işte yiyor. Bu çok baba. Aslan yelesi gibi yeleleri var. Kavga etmeyin. Pişt. Etmeyin bakayım kavga. Mırlıyorlar birbirlerine.